Nerede babacığım? Ha?
Aksiliği üstünde bugün.
Evet, neyse bu ıslık.
Hadi bakayım kızım, tay tay. Aferin. Ha, hadi. Bir.
Merhaba.
Şuraya bak Ali.
Büyüdü ya ablası, bak attalara gidiyor kendi kendine. Değil mi kızım? Hava alıyoruz, gel. Hmm, canım.
Ah canım ne şeker şeysin sen öyle.
Bak abla. Suratsız! Sensin suratsız. Terbiyeli konuş bakayım.
Yeşime mi söylüyor?
Evet, kıskançlıktan. <laughs>
Utanmaz.
Maşallah maşallah, ne zaman yürüdü bu?
Bir ay oluyor Cemil abi.
Ah ah!
Bir şeyin farkında değil ki sarhoş.
Sevim! Cafer'in kızı yürümeye başlamış Sevim!
Nazarı değecek. Annem bak, bak. Oo.
Günaydın. Gel kızım, para vereyim sana.
Felaketim olurdu. İyi ki gördüm seni anne.
Al bakalım.
Allah, ben de unuttum. Günaydın efendim.
Günaydın. Başarılar size.
Sevim! Serpil Hanım!
Buyurun.
Saat kaç?
Sekiz on var.
Aman! Haberleri kaçırmayalım. Makedonya bağımsızlığını ilan etti.
Öyle mi?
Tabii canım. Tacikistan da bugün herhalde. Müzakereler başladı. Sevim, televizyonu aç televizyonu. Sıkı tut çocuğu kızım. Düşüreceksin.
Sen düş inşallah. Başka işi kalmadı.
Serpil Hanım! Gitti mi annen?
Gitti.
Ya asansörden çıktığını duydum. İki gündür yakalayamıyorum.
Babası evde Sabri Bey.
Günaydın. Sana ne be adam? Kocan nerede?
E, şeye kadar gitti.
Bankaya gitti Sabri Bey, bankaya. Aldı ya arsanın parasını.
Tövbe yarabbi, patladı, çenesi düşük.
Öyle mi?
Ben bilmem onun işini.
Merhaba efendim, nasılsınız?
Efendim merhaba. Sizi sormalı.
Baba nerede kaldın? Saat sekiz oldu.
Olmaması lazım. Serpil Hanım'ın saati yanlış o zaman Şükrü Bey.
Günaydın.
Günaydın Şükrü Bey. Saat kaç tam olarak?
Sekize dört var.
Tamam canım.
Sizi şöyle alayım hanımefendi.
Teşekkürler.
Şükrü Bey. Sedat Beylerin yakıt parasını sizden mi alacağız efendim?
Neden ödemediler mi?
Ya maalesef efendim. Kömür de alacağız, sıkıştık.
Peki, akşama halletmeye çalışacağım.
Baba, biraz para verebilir misin?
Para? Ne oluyor oğlum? Dün de aldım.
Yetişmiyor vallahi baba.
Bin arabaya bin. Sokak ortasında konuşturma beni. Yetişmiyormuş.
Aman baba, emniyet kemerini unutma.
Tamam.
Çok para harcıyor bu çocuk Sabri Bey.
Kim?
Şükrü Bey'in oğlu.
Bize ne efendim?
Olur mu? Batar adamcağız. Dün de verdi, gördüm.
E verir, var ki veriyor.
Sabri Bey.
Günaydın efendim.
Ne?
Uyandı mı, uyandı mı?
Uyandı efendim, evet, buradalar kendileri.
Aa, ona ne oluyormuş? Uyanırım uyanmam.
Evet efendim. Kahya kesildi başımıza.
Haberler başladı Sabri Bey, kaçırmayın. Aç şunun sesini biraz Sevim. Karabağ'da çatışmalar başlamış, Gorbaçov zor durumda.
Adam yırtındı. Nesi oluyorsa Gorbaçov.
İyice sapıttı, keçileri kaçırdı bu Sabri Bey.
Bana da öyle geliyor efendim. Beyni sulandı alkolden. Ee, bu kadar içmenin sonu bu.
Gülsüm. Al şunları. Yavrucak sever.
Teşekkür ederiz teyzesi.
Afiyet olsun. Tontoş da çok seviyor.
Bisküvi!
Tabii hiç görmediniz mi?
Görmedim efendim. Görmek de istemem. Kediyi bisküvitle beslemek de ne oluyor şimdi?
Şöyle bir kızınız olsaydı da onu besleseydik.
Efendim anlamadım.
Anlaşılmayacak ne var bunda efendim? Bir kızımız olsaydı da bisküviyle besleseydik dedim.
Duydun mu Sabri Bey? Nahçıvan da gitti.
Nereye giderse gitsin efendim ha! Bir şey konuşuyoruz şurada değil mi?